Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yeni bir Türkçe konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Sıfırdan Zirveye serisinde başlattığımız T Y T Türkçe konularının önemli olanlarını, bütün konularını sırayla anlatmaya devam ediyoruz. Bugün yazım kuralları konumuzu anlatacağız. Yazım kuralları, bazı öğrencilerimiz bu konuyu gözünde çok büyütüyor ama bu videodan sonra eminim kafalarındaki bütün soru işaretleri giderilecektir. İyi, etkili bir dinlemeyle, etkili bir izlemeyle bu konunun da üstesinden geleceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biz yazım kurallarında e, özellikle T D K yazım kılavuzundan hareketle oradaki örnekleri de size sunarak ayrıntılı e, ipuçlarını, püf noktalarını da söyleyerek, e, ekstra istisnaları da söyleyerek size faydalı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi yazım kurallarında biz neyi işleyeceğiz? Bütün yazım kurallarını başlıklar halinde size göstermeye, örneklerini sunmaya çalışacağım sevgili gençler. Şimdi burada büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlayacağız. Büyük harflerin kullanıldığı yerleri tek tek örneklerle göreceğiz arkadaşlar. Biz o zaman şöyle diyelim, büyük harflerin kullanıldığı yerler görülecek. Daha sonra yer adlarının yazımına, kısaltmalara, ikilemelerin yazımına, sayıların yazımına, soru ekinin yazımına, düzeltme işaretinin yazımına bakacağız. D D A'ların, yani bağlaç olan D D A ve e, hal eki olan D D A'ların yazımına bakacağız arkadaşlar. Yön adlarının yazımına bakacağız birlikte. Birleşik fiillerin yazımına, satır sonuna sığmayan kelimelerin yazılışına, pekiştirmelerin yazılışına, ki'lerin yazımına, birleşik sözcüklerin yazımına, gün ve ay adlarının yazımıyla konumuzu bitireceğiz. Dediğim gibi not alarak etkili bir dinlemeyle bu konunun halledilebileceğini size göstermeye çalışacağım sevgili gençler. Bu noktada dikkatli not alarak dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ilk olarak büyük harflerin kullanıldığı yerlerle konumuza başlıyoruz sevgili gençler. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerlere baktığımızda tabii ki madde madde şöyle sıralandırabilir, sıralandırabiliriz bu konuyu. Öncelikle cümleler büyük harfle başlar biliyorsunuz. Yani bu zaten bildiğimiz bir şey. Cümleler büyük harfle başlar diyoruz. Birinci maddemiz bu. Bir, cümle büyük harfle başlar. Mum dibine ışık vermez dediğimizde tabii ki cümleyi biz büyük harfle başlatırız. İki, cümle içerisinde tırnak veya parantez içerisinde alınan cümlelerde büyük harfle başlar. Unutmuyoruz. Bakın cümle içerisinde tırnak içinde ve parantez içerisinde yazılmış cümleler de büyük harfle başlar. Yahya Kemal insan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar diyor derken tırnak içerisinde alınmış bu ifade cümle içerisinde başlar.
Büyük harfle başlar, özür dilerim. İki noktadan sonra gelen cümleler yine büyük harfle başlar. Burada iki noktadan sonraki ifade cümle değerinde ise, açıklama cümlesi ise bu şekilde büyük harfle başlatıyoruz. Ama iki noktadan sonra biliyorsunuz örnekler sıralanacaksa, cümle değerinde değilse iki noktadan sonraki ifade tabii ki o zaman küçük başlatabiliyoruz. Hayattaki tek felsefem şudur demiş. Ee, değer gördüğün kadar değer vermelisin. Cümle değerinde bir yapı. Dolayısıyla iki noktadan sonra burada biz ne yaptık? Büyük harfle başladık. Yine arkadaşlar şiirler, şiirdeki her bir mısra yani dizeler büyük harfle başlar. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna umurunda mı dünya demiş şair. Bütün dizeler büyük harfle başladı. Tabii Cumhuriyet döneminde özellikle ikinci yeni sonrası, ikinci yeni ve sonrası şairlerin yazım kurallarını çok fazla e, yazım kurallarına uymadığını biliyoruz. Orada şiirler küçük harfle falan başlamış. Bazı özel isimleri küçük harfle başlatmışlar vesaire. Dolayısıyla onları biz baz almıyoruz tabii. Kural ne? Bütün dizeler büyük harfle başlamak zorunda sevgili gençler. Yine tabii ki özel adlar büyük harfle başlar tabii ki. Şimdi tabii ki özel adları biz ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi burada tırnak içerisinde ve parantez içerisindeki cümleler de büyük harfle başlar dedik ama şunu unutmayın, iki çizgi veya iki virgül arasındaki ara söz niteliğinde yani ara cümle niteliğindeki cümleler büyük harfle başlamaz. Bunu ekstra söylüyoruz. Bakın daha bir ay önce alındı bu ayakkabı sana. Daha bir ay önce, bir ay bile olmadı alındı bu ayakkabı sana derken şuradaki ara cümle iki kısa çizgi arasında söylenmiş ve küçük harfle başlamış arkadaşlar. Bu istisnayı da unutmayalım. Evet, şimdi ne dedik? Özel isimler büyük harfle başlar dedik sevgili arkadaşlar. Şimdi özel isimlerin neler olduğunu şöyle ayrıntılı bir şekilde bir görelim, gösterelim size. Evet. Şimdi özel isimler neler? Bir, kişi isimleri ve soyadları. Kişi adları ve soyadları özel isimdir. Tabii ki biliyoruz. Büyük harfle başlar. Mustafa Kemal Atatürk dedik, İsmet İnönü dedik. Büyük harfle başladı. Takma adlar büyük harfle başlar. Yani e, lakaplar dediğimiz takma adlar. Mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın Muhibbi mahlası var mesela. Muhibbi onun takma adı, büyük harfle başlamış. Veya ne diyelim işte Kara Süleyman diyelim. E, adamın ne lakabı bu. Dolayısıyla biz bunu da büyük harfle başlatıyoruz arkadaşlar. Başka kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar. Yani ünvan dediğimiz işte adamın ünvanı nedir? E, Nene Hatun'dur veya saygı sözleri, işte bey, hanım, efendi ifadeleri, rütbe adları, işte Yüzbaşı Kemal dedik, lakaplar, işte Deli İbrahim dedik vesaire. İşte Kaymakam Erol Bey, Erol Bey. Şimdi tabii buna biz meslek isimlerinde ekliyoruz. İşte Öğretmen Ali, Doktor Mehmet, şeklinde. Mesela Kaymakam Erol Bey derken buradaki bey, hanım, efendi ifadeleri de biliyoruz arkadaşlar. Büyük harfle başlıyor. Unutmayın. Evet. Yine akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler. Yani akrabalık adı, akrabalık anlamı ortadan kalkmış. Bunlar artık lakap olmuş e, ve ünvanı olmuş. Nene Hatun deyince bu artık tarihi bir şahsiyet olmuş. Gül Baba deyince yine aynı şekilde, Müslüm Baba deyince yine aynı şekilde burada bir akrabalık söz konusu olmadığı için bunlar da büyük harfle başlıyor. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri. Şimdi burada makamlar ve ünvanlar özel adın yerine kullanılırsa büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Mesela burada uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti derken o uzak doğudan gelen heyeti kabul eden validen bahsediyoruz. O, o özel isimden bahsediyoruz. O özel isim yerine kullanılan ünvanı, makam adı olan vali tabii ki büyük yazılır. Ama burada şuna dikkat edin. Mesela herhangi bir özel ismin yerine kullan, kullanılmayan makam veya ünvan isimleri büyük başlamaz. Yani şunu demek istiyorum. Mesela ne diyelim? İşte Türkiye'de vali olmak çok zordur dediğimde orada herhangi bir özel bir validen bahsedip de o valinin yerine o kelimeyi kullanmış olmuyorum. Dolayısıyla orada vali kelimesi küçük yazılmalı. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Evet, saygı bildiren sözcükler. Şimdi saygı bildiren sözcüklerden sonra gelen de makam, mevki, ünvan bildiren kelimeler. Yani burada Sayın Bakan dediğinde tabii ki büyük yazıyoruz. Sayın Başkan dediğinde, Sayın Vali dediğinde bunları da büyük yazıyoruz arkadaşlar. Mektuplarda veya resmi yazılardaki hitaplar büyük başlar. İşte sevgili kızım, aziz dostum, sayın bakan, e, sevgili kardeşim gibi ifadelerde büyük başlıyor sevgili arkadaşlar. Evet, özel isimlere devam ediyoruz. Hayvanlara verilen, hayvanlara takılan adlar, hayvanların kendi ismi değil ama onlara takılan adlar da büyük başlıyor biliyorsunuz. İşte adam kedisine boncuk demiş, köpeğine fındık demiş vesaire. Bunlar da ne yapıyor? Büyük başlıyor. Millet boy adları tabii ki, yani işte Alman, İngiliz, Japon, Rus gibi adlar. Dil ve lehçe adları Türkçe, Almanca, İngilizce. Devlet adları Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, İngiltere, Almanya, Fransa vesaire. Din, mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler yine büyük yazılıyor. Yani Müslümanlık, Hristiyanlık, işte Musevilik, Hanefilik gibi din, mezhep adları. Din ve mitolojiyle ilgili özel adlar. Yani din ve mitolojiyle ilgili dini ve mitolojik terimler de diyebiliriz. Tanrı, Allah, ilah ve bu anlamda tabii ki dini içerik, dini anlamda kullanıldığında bu kelimelerde büyük başlar sevgili arkadaşlar. Evet.
Özel isimler oldukça fazla. E, coğrafi terimler, gezegen ve yıldız adları, yani coğrafi terimler, bunlar da büyük yazılıyor. E, coğrafi terim olarak kullanıldığında tabii, yani biz güneşi, ayı, yıldızı coğrafi terim olarak bir cümle içerisinde gördüğümüzde coğrafi terim anlamında tabii ki büyük yazılacak arkadaşlar. Burada arkadaşlar doğu ve batı sözlerinin yazımına özellikle dikkat ediyoruz.
Şimdi
Neden dikkat ediyoruz? Şundan dolayı. Şimdi yön adları dışında bu doğu, batı gibi kelimeler yön adları dışında kullanıldığında, yani özellikle doğu ve batı kelimeleri düşünce, hayat tarzı ve politika gibi anlamlar bildirdiğinde nasıl yazılıyor? Büyük yazılıyor, özel isim sayılıyor. Yani batı medeniyeti derken buradaki batı cümle içerisinde de olsa büyük. Doğu mistisizmi derken buradaki doğu yine e, büyük başlıyor. Yani işte bize Roman batıdan geldi dediğinde mesela oradaki batıyı büyük yazacağız. Yön anlamı dışında bir düşünce, hayat tarzı, medeniyet anlamında kullanıldığında arkadaşlar bu kelimeler, bu yön kelimeleri büyük başlayacak. Yine yer adları tabii ki büyük. Yani bu kıta olabilir, Afrika, işte bölge olabilir, Güneydoğu Anadolu vesaire. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen de deniz, yani yer adlarına bağlı, şöyle kısacası şöyle söyleyelim. Yer adlarına bağlı deniz, nehir, göl, dağ, boğaz, geçit, vadi gibi coğrafi yerler, coğrafi yer adları da özel isme bağlı olarak büyük başlıyor. Yani sen Ağrı Dağı derken dağın D'sini büyük yazacaksın. Van Gölü derken G büyük, Asya yakası derken büyük, Çanakkale Boğazı derken büyük, işte Zigana Geçidi derken büyük, işte Gülek Boğazı derken büyük vesaire. Burada arkadaşlar şu Asya yakası ile ilgili, gerçi ileriki e, anlatımlarda tekrar edeceğim ama burada geri gelmiş, burada da söyleyeyim arkadaşlar. Burada yaka ve bölge kelimeleri büyük yazılırken, yani Avrupa yakası derken büyük veya işte Ege bölgesi derken bölgenin B'si büyük, yakanın Y'si büyük ama kıta derken küçük arkadaşlar. Yani Asya kıtası dedim mesela, o zaman kıtanın K'sini küçük yazacağız, unutmayın. Yine mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen bu kelimeler, yani mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri de büyük yazılacak. E, Halit Rıfat Paşa Mahallesi derken M büyük, Dicle Kent Bulvarı derken B büyük, Dağ Kapı Meydanı derken M büyük, Nene Hatun Caddesi derken C büyük arkadaşlar. Bunun mantığını biraz sonra yine söyleyeceğim. Devam edelim özel isimlere. Özel isimlere bağlı yapı adları. Bu bir saray olabilir, köşk olabilir, han, kale, köprü, kule, anıt olabilir. Bunlar da arkadaşlar büyük başlayacak. Yani Dolmabahçe Sarayı dediğimde ben sarayın S'sini büyük yazacağım. Veya Çankaya Köşkü derken buradaki köşkün K'sini büyük yazacağım. Hasan Paşa Hanı derken, Galata Köprüsü derken, işte Galata Kulesi derken, Bilge Kağan Anıtı derken bu kelimelerin de ilk harfleri büyük. Şöyle düşünebilirsiniz. Özel isimlere bağlı yapı adları, Taşınamaz özelliğe sahip olduğu için, tekillik özelliğine sahip olduğu için bunlar büyük yazılır arkadaşlar. Aynı zamanda bu yer bildiren özel isimlerdeki bu yapı adları eğer kısaltmalı bir söyleyişle yazıldığında, yani bu özel isimler kısaltmalı söyleyişle de yazılsa yine bu kelimeler büyük başlayacak. Hisar, boğaz, köşk gibi kelimeler. Yani öyle bir soru hatırlıyorum denemenin birisinde. İşte Galata Kulesi'nden bahsediyordu, bahsediyordu mesela. Galata Kulesi'ni anlatıyordu. İşte Cenevizlerden kalma bir yapı olduğundan vesaire bahsediyor. Ondan sonra paragrafın e, aşağılarına doğru bir yerde Galata Kulesi demiyordu. Sadece kule diyor. Yani kulenin inşası, inşasında vesaire derken orada o da Galata Kulesi'nin kısaltılmış bir şekilde yazılmasından dolayı kulenin K'sini büyük yazmış. Yani doğru bir kullanım yapmıştı arkadaşlar. Bunun dışında özel isimler başka neler? Kurum, kuruluş, kurul adlarının her kelimesi, işte Tarih Coğrafya Fakültesi derken, Milli Kütüphane derken bütün kelimeleri, kurum, kuruluş adlarının bütün kelimeleri büyük yazılır. Burada şuna dikkat edin. Yani kurumların illa resmi kurumlar olması e, gerekmiyor. Özel kurumlarda, özel kuruluşlarda kurum adı sayılır ve bütün kelimeleri büyük yazılır. Sen buraya yani Menekşe Market dediğinde bu Menekşe Market'in M'si de büyük yazılacak arkadaşlar. Veya deplasman halı saha dedim mesela. Ne yaptım? Burayı bütün harflerini büyük başlatmak zorundasın. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının bütün kelimeleri, medeni kanun dediğinde veya Türk bayrağı tüzüğü dediğinde veya telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği dediğinde, işte e, tüketici hakları kanunu dediğinde bütün kelimelerin, yönetmeliklerin, kanunların bütün kelimeleri büyük başlar. Bunu da aklımızda tutuyoruz. Kurum, kuruluş, kurul, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik, makam sözleri dedik, hepsi büyük. Türk Dil Kurumu dedim. İşte Türk Dil Kurumu çalışanlarının e, çalışmaları titizlikle sürdürüyor. Kurumun yirmi bir Mayıs iki bin dokuz tarihinde falan devam eden. Burada işte e, o kurumun kısaltılmış bir şekilde yazımını da büyük başlatıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da antiparantez söylemiş olalım. Başka özel isimler neler? Kitap, dergi, gazete, sanat eserleri isimleri özel isim olduğu için büyük yazılır. İşte Safahat bir şiir kitabı, Türk Dili bir dergi, Varlık bir dergi, Hürriyet, Milliyet bir gazete. Bunlar da büyük yazılır. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Bu özel isimler olarak yazılan bu eserlerin, yani kitap, dergi, gazetelerin, tabloların, heykellerin yanına eklediğimiz işte gazete, dergi, işte heykel gibi kelimelerin ilk harflerini küçük yazıyoruz. Yani Safahat kitabı dediğinde, Türk Dili Dergisi dediğinde, yani şurada Safahat şiiri dedin mesela, Safahat şiir kitabı dedin veya Türk Dili Dergisi dedin. O zaman nasıl yazacaksın arkadaşım? Orayı tabii ki küçük yazacaksın. Türk Dili Dergisi derken derginin D'sini küçük yazacaksın. İşte Hürriyet Gazetesi derken gazetenin G'sini küçük yazacaksın. Burada şu istisnayı unutmayalım. Gazetenin G'sinin büyük yazıldığı resmi gazete var.
Bir de Milli Gazete var arkadaşlar. Bir de Ticaret Sicil Gazetesi var. Ticaret Sicil Gazetesi. Bunlardaki gazeteler büyük. Onun dışındaki gazetelerin hepsi büyük, hepsi küçük. Bu dergide de sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı kendi kanunlarını, Milli Eğitim kanunlarını, yönetmeliklerini yayınladığı bir dergi var. O da Tebliğler Dergisi. Orada D büyük, onun dışındaki D'ler hep küçük, unutmayalım. Ulusal, resmi, dini bayramlar, anma, kutlama günlerinde özel isim olduğu için bütün kelimeleri büyük yazılır. Cumhuriyet Bayramı dedin, büyük yazdın hepsini. Ramazan Bayramı dedin, hepsini büyük yazdın. Anneler Günü dedin, hepsini büyük yazdın. İşte Öğretmenler Günü dedin, Sevgililer Günü dedin. Bunların hepsi büyük yazılır arkadaşlar. İşte Miraç Kandili dedin, Kadir Gecesi dedin. Özel kutlama günleri, anma günleri, bayramlar, resmi bayramlar, dini bayramlar, bütün kelimeleri büyük yazılır. Unutmuyoruz. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum gibi toplantıların adları, bütün kelimeleri büyük harfle başlar. İşte ne demiş? Kitle iletişim araçlarında Türkçenin kullanımı bilgi şöleni demiş. Bütün kelimelerini büyük yazmış arkadaşlar. Tarihi olay, çağ ve dönem adları, yani tarihsel bir süreci, bir dönemi anlatan e, kelimeler. Kurtuluş Savaşı dediğinde, milli mücadele dediğinde, Cilalı Taş devri dediğinde, ilk çağ dediğinde, şu çağları unutmayın. İlk çağ, orta çağ, yakın çağ, yeni çağ, bunların hepsi büyük başlar ayrı yazılır. Özel adları da türetilen tabii kelime özel isimde türetildiği zaman yine özel isim sayıldığı için bunlar da hep Türk, Türk'ten türeyen Türklük, Türkleşmek, Türkü, Türkçülük, bunlar da tabii ki hep büyük yazılır arkadaşlar. Ekstra tabela veya levha niteliği taşıyan yazılar, yani öğretmenler odası demiş veya giriş demiş veya rehberlik servisi demiş, müdür demiş, vezne demiş, bunlar da büyük yazılıyor arkadaşlar. Şimdi yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece bu yer, millet ve kişi adları özel isim olduğu için onlar küçük yazılır, şey büyük yazılır, onun dışındakiler küçük yazılır. Yani Antep fıstığı derken tabii ki şu fıstığı F'sini küçük yazacaksın. Brüksel lahanası derken, İngiliz anahtarı derken, Japon gülü derken, Maraş dondurması derken bunları küçük yazacaksın. Burada arkadaşlar tamamının küçük olduğu ne var? Arap sabunu var. Bunu da şuraya yazalım. Arap sabunundaki Arap'ı da küçük yazıyoruz. Buradaki mantık da şu. Yani oradaki Arap bir millet adı olarak, özel isim olarak kullanılmamış. O millet olma özelliğini yitirmiş. O sabunun renginden dolayı bu isim verildiği için böyle bir kullanım söz konusu burada sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerleri özel isimlerini de ayrıntılı bir şekilde özel isimleri de söyleyerek e, anlatmış olduk. Ama burada bazı e, durumlar var. Bu durumlarda şu, yani sanki büyük harfle yazılacak, yazılıyormuş gibi düşünülen ama büyük harfin orada kullanılmadığı, aslında büyük harflerin kullanılmadığı bazı yerler var. Bunlardan liste halinde şöyle size sundum. Buraya da şöyle bir bakalım birlikte. Şimdi özel isme dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, bucak, belde, köy gibi sözcüklerin ilk harfleri büyük harfle başlamaz. Yani burada şu mantığı güdebilirsiniz. Bakın.
Yani il, ilçe, köy, kasaba, belde, nahiye gibi kelimelerin ilk harfleri küçük yazılacak. Neden? Şimdi şöyle düşünün. Sivas ili dedim ben mesela. Sivas ili derken i veya Tokat ili dedim. İlin i'si küçük olacak arkadaşlar. Veya Çubuk ilçesi dedim, ilçenin içi, veya Pınarbaşı köyü dedim, köyün k'si küçük olacak. Şöyle bir mantık güdebilirsiniz. Şöyle akılda tutabilirsiniz bunu. Tabela yöntemi diyoruz biz buna. Tabela yöntemi. Yani şu, siz bir şehre girdiğinizde şehrin tabelasında, yani şehrin girişindeki o tabelada şehrin sadece adı yazar, adın karşısında ili ifadesi kullanılmaz. Çünkü orası bir ildir. İl olduğunu herkes bilir. Yani sen şimdi Tokat'a girdin, Tokat levhasını gördün, onun altında ili yazmaz. Herhangi bir köye girdiğin zaman da köyün levhasında da köyün sadece adı yazar. İlçeye girdiğinde de ilçenin sadece adı yazar arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu e, mantığı güdebilirsiniz. E, burada il, ilçe, köy, kasaba gibi kelimelerin ilk sesleri bu yüzden özel ismin içerisine dahil edilmiştir ve küçük yazılır, büyük yazılmaz. Peki bunun dışında mesela e, tam tersi ilin, ilin ilçenin içerisindeki mahalleler, sokaklar, caddeler, bulvarlar, geçitler, bunlar nasıl yazılıyor? Bunlar büyük yazılıyor. Çünkü sen Atatürk Mahallesi dediğin zaman mahalle ifadesini kullanmak zorundasın ve o mahalle ifadesi Atatürk kelimesinin içerisine dahil edilmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar onlar büyük. Burada semt kelimesi biraz şey. Semt kelimesi de arkadaşlar unutmayın bir ilçe gibi düşünülmüş. Semt kelimesini de büyük yazıyoruz. Yani işte e, büyük şehirlerdeki ilçe mantığıyla e, kurulmuş yapılar olduğu için bunlar semti de büyük yazıyoruz, küçük yazmıyoruz. Yani mahalle veya cadde sınıfına sokmuyoruz. E, onları da bir e, küçük yazıyoruz. Özür dilerim, büyük yazmıyoruz, küçük yazıyoruz. Onları mahalle, cadde e, sınıfına sokmuyoruz. Bir ilçe gibi düşünüyoruz. O yüzden küçük yazılıyor. Tamam, şuraya da yazayım isterseniz. Mesela Kadıköy semti diyelim. Dediğimizde semtin S'si de küçük yazılacak. Bunu da ekstra söylemiş olalım. Evet. Özel isme dahil olmayan gazete, dergi, tablo, roman, şiir gibi sözcükler tabii ki küçük yazılıyor. Biraz önce söylemiştik. Türk Dili Dergisi derken derginin D'si küçük, otuz beş yaş şiiri derken şiirin Ş'si küçük, Kiralık Konak romanı derken, Halı Dokuyan Kızlar tablosu derken bunlar küçük yazılıyor. Gazetelerde ne vardı unutmayın. Resmi gazete, milli gazete ve ticaret sicil gazetesindeki G'ler büyük, dergilerde de Tebliğler dergisindeki D büyük. Onun dışındakiler dergi, gazete kelimelerinin ilk harfi küçük olacak. Tarihi dönem bildirmeyip tür ya da tarz bildiren terimlerde küçük yazılacak. Yani sen divan edebiyatı derken edebiyatın E'sini büyük yazmana gerek yok. İşte klasik Türk müziği derken müziğin M'sini, Türk sanat müziği derken sanat müziği ifadesini küçük yazıyoruz. Şimdi bir cümle rakamla başlıyorsa arkadaşlar, rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen sözcük küçük olacak. iki bin üç yılında üniversiteyi bitirdim derken buradaki rakamdan sonraki ifadeyi küçük yazıyoruz, büyük yazmıyoruz. Bu da önemli. Edebi, felsefi veya siyasi akımlar özel isim gibi durabilir ama bunlar özel isim değil. Bunlar da küçük yazılır, unutmayın. Klasizm, sembolizm, sosyalizm gibi. Para birimleri küçük yazılır. Lira, dolar, kuruş, avro, dinar, liret gibi. Özel adların yerine kullanılan o zamiri cümle içerisinde küçük harfle yazılır. Yani özel bir isimden bahsetti. Sonra bu onun sürekli taşıdığı bir e, durumdu falan dediğinde o onunu büyük yazmana gerek yok arkadaşlar. Akrabalık bildiren kelimeleri zaten ne yapıyoruz? Küçük yazıyoruz. Zeynep ablam derken. Bunlar da e, büyük harflerin kullanılmadığı yerler olarak notumuzu aldık. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Aynı şekilde iki noktadan sonra ne demiştik biraz önce? İki noktadan sonraki ifade cümle değerindeyse, açıklama şeklindeyse büyük başlar ama iki noktadan sonraki ifade cümle değerinde değilse, örnekler sıralanıyorsa arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Küçük başlatıyoruz. Türkçe'de birleşik yazılan bazı birleşik sözcükler şunlardır. Hiçbir, birkaç, birçok, biraz, miras, yedi. Ne olacak? Sonunda tabii ki üç nokta olacak. Örnek sıralanmaya devam ediyor. Yine dini terim olarak kullanılmayan Tanrı, Allah, ilah gibi sözler de küçük harfle yazılır. Mesela müzik dünyasının yeni ilahı dediğinde buradaki ilahın e'sini büyük yazmayacaksın. Yunan tanrıları derken tanrıların, tanrının t'sini büyük yazmayacaksın. Yine aynı şekilde coğrafi terim an, terimin an, dışına çıkmış dünya, güneş, ay, yıldız gibi kelimeler gezegen anlamı dışında, yani coğrafi terim olmadıklarında kısa, kısacası küçük yazılır. Onu görünce dünyalar benim oldu derken tabii ki küçük yazacaksın bunları da. Yine aynı şekilde ünvan sözcükleri herhangi bir özel adın yerini tutmuyorsa, biraz önce ne demiştik? Mesela işte e, vali dün okulun açılışına katıldı dediğinde o özel ismin yerine, o valinin yerine kullandığın için o valiyi büyük yazacaksın. Ama Türkiye'de vali olmak oldukça güçtür dediğinde orada özel bir valinin yerine kullan, kullanılmadığı için küçük yazacaksın. Burada da mesela üniversitede doçent olmak profesör olmaktan zordur dediğinde buradaki kelimeleri özel bir doçentin, özel bir profesörün yerine kullanmadığın için tabii ki küçük başlatacaksın. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa nasıl olur bu? Mesela Allah'lık, yani saf, zararsız insanlar için kullanılan bir deyime dönüşmüş. Orada dini terim de değil, bunu küçük yazacaksın. Veya Don Kişotluk. Tamam, Don Kişot bir e, Cervantes romanının kahramanı. Tamam, orada bir özel isim ama burada Don Kişotluk yapma falan derken işte gereği yokken kahramanlık göstermeye çalışan insanlar için kullanılan bir tabir. O anlamda kullanıldığında ne yapıyorsun? Küçük harfle başlatıyorsun. Müzikteki makamlar yine küçük harfle yazılır. Hicazkar, Acem Buselik, Acem gibi kelimelerde küçük harfle yazılır arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim yer adlarının yazılışına ekstra, yani ekstra yer adlarının yazılışı şeklinde bir başlık attım burada ben. Bu konuyu tekrar etme adına biraz önce söylemiştik aslında bunları. Şimdi arkadaşlar normalde yer adları özel isim olduğu için büyük yazılır tabii ki. Yani bu bir kıta adıysa, bir bölge adıysa, bir il adıysa, bir ilçe adıysa, köy adıysa bunlar tabii ki büyük yazılır. Bu özel isimlere bağlı, yani yer adlarına bağlı bir coğrafi terimse bunlar, coğrafi terim adı varsa arkasında, yani bir denizden bahsediyor, göl, dağ, boğaz, geçit, vadi gibi kelimeler tabii ki büyük harfle başlar. Yani sen şuraya mesela Topçam Dağı dediğinde ne yapacaksın? Dağın D'sini büyük yazacaksın. İşte Van Gölü dediğinde gölün G'sini büyük yazacaksın. Çanakkale Boğazı derken Boğaz'ın B'sini büyük yazacaksın. Yine aynı şekilde mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarının da adlarında geçen bu kelimeler de büyük yazılıyor demiştik. İşte Karşıyaka Mahallesi dedin. Mahallenin M'sini büyük yazacaksın. İşte Gazi Osman Paşa Bulvarı dedin. Bulvarın B'sini büyük yazacaksın arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, özel isimlere bağlı yapı adları, bu saray, köşk, han, kale, köprü, kule, bunlar da yine büyük yazılır, öyle değil mi? Yani mesela İshak Paşa Sarayı dedin. İshak Paşa Sarayı dedin. Sarayın S'sini büyük yazacaksın. Tokat Kalesi dedin. Kalenin K'sini büyük yazacaksın. İşte e, Mahperi Hatun Kervan Sarayı dedin. Büyük yazacaksın. Galata Kulesi dedin. Büyük yazacaksın. Şimdi şuraya bir
Evet arkadaşlar, yazım yanlışları videomuzun ilkinde büyük harflerin kullanıldığı yerler ve yer adlarının yazımı ile ilgili ayrıntılar üzerinde durduk. İleriki videolarımızda diğer başlıkları da ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, istisnalarıyla, örnekleriyle size kavratmaya çalışacağız. Şimdilik ikinci videoyla kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik sizlere başarılar, iyi seyirler diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın sevgili gençler.